Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. El-evvelu Allah, el-ahiru Allah, el-zahiru Allah, el-batinu Allah. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vehlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Ve ufevvidu emri ilallah. İnnallaha basirun bil ibad. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Cenab-ı Hak ve Feyyaz-ı Mutlak ve Rabbül Felak Hazretleri cümlemize medetü inayet ve lütfi hidayet eyleyip tevfikine refik eyleye. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. La yenhâkumullahu anillezîne lem yuqatilukum fi'd-dîni ve lem yukhricukum min diyarikum en teberruhum ve tuqsitu ileyhim. İnnallâhe yuhibbul muqsitin. Sadakallahul azim. Ve kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem el muslimu ahul muslim la yazlumuhu ve la yuzlimuhu men kâne fî hâceti ahihi ve kânallâhu fî hâcetihi. Sadaka Resulullah ve neteka Habibullah fîmâ kâl ev kemâ kâl. Aziz ve muhterem cemaatimiz, bugün Allah izin verirse siz değerli cemaatimizle bilim ve din bütünlüğünden bahsetmeye çalışacağız. Birkaç noktada eğer Rabbim izin verirse, dilimiz söylerse, söyleyebilirse, anlatabilirse bam teline dokunmaya da çalışacağız. Değerli kardeşlerim, İslami toplumlarda şöyle bir yargı var. O yargı kendi sahip olduğu dinin kurallarının dogmatik olduğu konusunda veya Batı alemine bakıp da Batı alemindeki bazı ilerlemeleri görerek, bazı bilimsel gelişmeleri görerek biz din yüzünden geri kaldık gibi bir anlayış, bir algı var. Dolayısıyla da bugün siz değerli cemaatimle bilim ve din bütünlüğünden kısaca bahsetmeye çalışacağım. Değerli kardeşlerim, bakınız, ilk başta şunu hemen ifade etmek istiyorum ki Estaizu billah, ikra bismi rabbikellezî halak, halakal insâne min alak. Yaratan Rabbinin adıyla oku diye başlayan bir dinin, ilk emri oku olan bir dinin, kurallarının ve kaidelerinin dogmatik olduğu veya bilime kapalı olduğu, bilimsel gelişmelerin önünde bir engel olduğu gerçeğini anında ne yapıyor? Bertaraf ediyor. Çünkü bizim dinimizin ilk emri okudur bakınız. Namaz kıl dememiş Rabbim ilk emrinde. Efendim oruç tut dememiş. Oku demiş, bakın çok önemli, oku. Dolayısıyla ilk emri oku olan bir dinin bilimsel gelişmelere, bilime efendim katkı bulunmamasına engel yoktur. Bunu ilk başta tespit edelim. Değerli kardeşlerim, şunu hemen ifade etmem gerekiyor ki Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın zamanında da asr-ı saadet döneminde de efendim ilim ve ilim öğrenmeye, okumaya, yazmaya büyük önem verilmiştir. İşte hemen Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Medine-i Münevvere'ye hicret ettikten sonra orada hemen bir mescit inşa etmesi, Müslümanların hayatının merkezine mescidi koyması ve o mescidin hemen yanı başında da Ashab-ı Suffa, ilimle meşgul olan bir cemiyetin, bir efendim topluluğun bulunması, Peygamberimiz tarafından oluşturulması, İslam dininin ilme ve bilimsel gelişmelere ne kadar önem verdiğinin en büyük örneğidir bu değerli kardeşlerim. Bakınız, bizler de o yüzden deriz ki okumamız gerekir, okumamız gerekir, okumamız gerekir. Neden? Çünkü Kur'an'ın emri, ilk emri bize okudur. Bunu hiçbir zaman unutmayalım. Unutmadığımızı biliyorum. Bu son söylemiş olduğum cümleyi herkesin bildiğini biliyorum ama bunu Kur'an'ın ilk emrini, oku olan emrini bilimsel gerçeklerle, bilimsel efendim e, vakalarla ilişkile, ilişkilendirememek bizlerin en büyük handikapıdır. Bunu da belirtmek istiyorum. Değerli kardeşlerim, peki bilimle din veya İslam diniyle diyelim, bilim neden ters düşmüş gibi görülüyor veya neden efendim e, İslami emir ve kriterlerin bilimsel gelişmelere karşıymış gibi olduğunu açıklamaya çalışalım inşallah.
Bilimsel devrimleri gerçekleştiren büyük filozoflar araştırmalarının sonunda, bakın bütün hemen hemen yüzde doksan dokuza yakını araştırmalarının sonunda Cenab-ı Hakk'a karşı olan hayranlıklarını gizleyememişlerdir. Cenab-ı Hakk'a karşı olan hayranlıklarını gizleyememişlerdir. Ama ilmi gelişmelere paralel olarak da insanların Allah'a yakınlaşmasını sağlayacak bilimsel bir metodoloji de geliştirememişlerdir. Mantık da geliştirememişlerdir. Dolayısıyla bilimsel gelişmeler dinden, dini duygulardan veya İslam olgusundan ayrıymış gibi telakki edilmiştir. Bunu değerli kardeşlerim bütün efendim tarih boyunca görüyoruz. Ama gerçekte öyle değil bakın. Gerçekte öyle değil. İlk başta bu noktada bizim yapmamız gereken şey veya kazanmamız gereken olgu nedir biliyor musunuz? Kendimize özgüven duygusunu kazanmamız, İslami değerlerden, bilimsel değerlerden, yani İslami argümanlardan, İslami ilkelerden efendim şüphe duymamamız gerekiyor. Yani bu ayet işte veya şu olay İslam'a karşı mıdır, değil midir? Hayır. Hiçbir bilimsel gelişmenin karşısında İslam durmamıştır. Zira şunu size söyleyebilirim. Kur'an-ı Kerim'in altı yüz küsür yerinde düşünmez misiniz, tefekkür etmez misiniz diye müminlere, insanlığa hitap edilirken yedi yüz küsür yerinde de bilimsel gelişmelere kapı aralayan, bilimsel gelişmeleri destekleyen ayetlerin varlığı da yadsınamaz değerli kardeşlerim. Bakınız, asıl olan ilim ve din bütünlüğü içinde insanlığın yolunu aydınlatacak olan medeniyet ortamıdır. Neden? İmam Gazali bunu zannediyorum Kimya-i Saadet'inde olacak, çok güzel açıklamış. İnsan demiş iki tane unsurdan meydana gelir. Birincisi maddi unsurdur. Maddi unsurun bedeninin yemeye ihtiyacı vardır, içmeye ihtiyacı vardır. Neden? Gıdalanmasına ihtiyacı vardır. Ama diğer taraftan bir de manevi unsur, insanın duygusal tarafı vardır. O duygusal tarafının da ibadetlerle beslenmesi gerekir. Nasıl ki insan vücudu bedeninin idame ettirilebilmesi için maddi gıdalara ihtiyacı varsa, o vücudun ve kanın çeşitli gıdalara, vitaminlere ihtiyacı varsa, insan ruhunun da ikinci şey, insan vücudunun da, insan maneviyatının da ibadetlerle beslenmeye ihtiyacı vardır.
Aynı vücut beslenmeden, insan vücudu, maddi vücudu beslenmediği zaman zayıf düşer ve netice itibariyle de ölümle sonuçlanırsa, manevi duygular da ibadetle beslenmediği zaman ne yapar değerli kardeşlerim? Zayıflar, yok olmaya, insanda yok olmaya mahkum olur. Bizler değerli kardeşlerim, Batı medeniyetinin kurmuş olduğu medeniyete bakıyoruz. Batı'nın kurmuş olduğu medeniyete bakıyoruz. Batı medeniyetinin insan merkezli değil de madde merkezli olduğunu görüyoruz. Neden? Çünkü dini duygulardan yoksun bir şekilde bilimsel gelişmelere efendim e, veya e, pozitivizme kapı, kapı aralanmıştır. Yani dünyevileşmek, dünyevileşmek, dünyevileşmek. Çalış, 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 çok tüket ki birileri çok kazansın. <coughs> Özür diliyorum ama İslami kriterlere baktığımızda değerli kardeşlerim, İslam açık ve net bir şekilde itidal, orta yolu benimsemiştir. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam hadisi şeriflerinde o kadar mükemmel anlatmıştır ki, o kadar muhteşem bir tablo çizmiştir ki bizlere, hiç ölmeyecekmiş gibi dünya için çalışmamızı bizlere emrederken, hemen yarın ölüverecekmiş gibi ahirete çalışmamızı, ahirete hazırlık yapmamızı tavsiye etmiştir. İşte itidal dediğimiz orta yol teraziyi o kadar güzel dengelemiştir ki İslam ve Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam, Müslümanlar buna uymadığı zaman hep, bakınız, hep hüsrana uğramışlardır. Değerli kardeşlerim, şunu da hemen ifade edeyim ki dünyadaki insanların rahatlığa ulaşması, insanların bazı birçok efendim maddi e, imkanlara ulaşması tarih boyunca da böyle olmuştur. Günümüzde de böyle olmaya devam etmektedir. Nasıl olmaktadır değerli kardeşlerim? O maddi imkanlar, o dünyevileşme duygusu insanları ahiret bilincinden uzaklaştırmaya sebep olmuştur. Onun için diyoruz ki Kur'an'ın bize itidal diye emrettiği, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bizlere itidal diye emrettiği o noktada işte biz orta yolu tutmasını bileceğiz. Dünya için çalışan Müslüman ahiretini de unutmayacak veya ahiret duygusundan da uzaklaşmayacaktır.
İşte biz Batı medeniyetine baktığımızda maddeyi görüyoruz. Maddenin ön planda olduğunu görüyoruz. İslam medeniyetinde ise insanın ön planda olduğunu görüyoruz ki bizim kültürümüzde bu insanı yaşat ki devlet yaşasın diye bir efendim düşünce atmosferi oluşmuştur. Bakınız değerli kardeşlerim, bu konu açılmışken parantez açıyorum. Biz yüzyıllarca insanı yaşat ki devlet yaşasın demişiz. Ama devleti yaşat ki devlet yaşasın dersek, yani devleti yaşatmak için her yolu mübah sayarsak ne yapmıştır? İşte bugün Suriye'deki olayı görüyoruz. Oradaki insanların çektiği sıkıntıları görüyoruz. Devlet yaşar ama insansız bir devlet, toplumsuz bir devlet hiçbir işe yaramaz. Birilerinin kuklası olur. Parantezi kapattım, konuma dönüyorum. Değerli kardeşlerim, bakınız İslam medeniyetini veya İslami değerleri hor görmeyeceğiz. Dogmatik olarak görmeyeceğiz. Yani katı kural olarak görmeyeceğiz. Bizler değerli kardeşlerim sahip olduğumuz meziyetlerin farkında olacağız. O farkındalığı yaşayacağız ki hayır, İslam dini veya Müslümanlar İslam dini yüzünden geri kalmamıştır diyebileceğiz. Ama ilk önce bunu içimizde özgüven oluşturmamız gerekmektedir. Hadi ben size birkaç tane örnek vererek, birkaç örnek vererek bunu kafamızda şekillendirmeye çalışalım. Bakınız değerli kardeşlerim, tarihler, tarihler Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan yüz sene sonrasını gösteriyor. Bizans'ın elinde bulunan ve yabancıların elinde bulunan, Bizans'ın elinde bulunan Suriye ve Irak toprakları elimize geçince o topraklarda bulunan eserler, eserler değerli kardeşlerim, Müslümanların eline geçmiştir. Özellikle Emevi halifesi El-Me'mun değerli kardeşlerim, bu eserleri, Yunanca felsefeye ait olan bu eserleri ne yapmıştır? Tercüme ettirmiştir. Tercümeye müthiş önem vermiştir bu e, Halife El-Me'mun. Ondan sonra değerli kardeşlerim, İslam bilim adamları, bakınız çok önemli. İslam bilim adamları ki bütün bilimlerin anası, döl yatağı felsefedir. İslam bilim adamları bu tercüme ettirilen, tercüme edilen Efendim kitapların, bilimin üzerine, felsefenin üzerine birçok bilim inşa etmiştir, ilim inşa etmiştir. Bunları örneklendirebiliriz. Bakınız mesela İbn Sina'nın Kanun-ı Tıp eseri on sekiz on dokuzuncu yüzyıla kadar değerli kardeşlerim ne yapmıştır? Batı aleminde tıp fakültelerinde okutulmuştur. Biz hani sarıklı cübbeli görürüz de o algı oluşturuldu çünkü bizde Fatih Sultan Mehmet Han'ın yanındaki Akşemseddin'i mesela tıp kitabı yazdığını çok bilmez kimse. Ama onun yazmış olduğu tıp kitabı da mikrobun bulunmasına, hastalıklara mikropların sebebiyet verdiğine dair argümanlar, kanunlar içermektedir. Eğer biz Akşemseddin'in hocasının da Hacı Bayram-ı Veli olduğunu bilirsek artık İslam dininin veya İslam dinine gönül vermiş ulema kişinin kaynağının nereden geldiğini anlayabiliriz çok rahatlıkla. El-Me'mun efendim ilk üniversiteyi kuran insandır. Astronomi bilimi konusunda, efendim kimya konusunda değerli kardeşlerim bu bilimlerin temellerini atan, vaktim yok tek tek örneklendirebilirim sizlere, Müslüman bilim adamları olmuştur. on dördüncü ve on beşinci yüzyıla gelindiğinde kilisenin baskısı batıda artınca, onu örneklendirelim. Papazlar, papazlar insanlara cennetten tapu dağıtmaya başlayınca, Galile dünya dönüyor dediği için Engizisyon mahkemelerinde yargılanarak idam edildiği için, kilisenin müthiş baskısı neticesinde artık insanlar bunalmıştır ve kiliseye karşı kazan kaldırmışlardır. Tahrip edilmiş olan Hristiyanlık dinine karşı kazan kaldırmışlardır. Netice itibarıyla da bakınız çok önemli şeyler söylemeye gayret ediyorum. Bugün bin yedi yüz seksen dokuzda Fransız İhtilali olmuştur. O Fransız İhtilali'nde değerli kardeşlerim ilk çıkarılan Kod Sivil adlı kanun İmam-ı Hanbeli'nin değerli kardeşlerim İslam fıkhından yararlanılarak çıkartıldığı bugün bir vakadır. Bizler eğer bunları bilmez isek birileri bize der ki İslam dini yüzünden geri kaldık. Bizler de buna inanırız. Neden? Okumadığımız için, bazı püf noktalarını bilmediğimiz için. Yine bakıyoruz hepinizin bildiği bir örnek aslında. Bunları kafamızda planlı bir şekilde düşünemediğimiz için değerli kardeşlerim ne yapıyoruz? İslam dini yüzünden veya mensup olduğumuz din yüzünden geri kaldığımızı zannediyoruz. Bakınız bin dokuz yüz kırk sekiz yılında efendim ilan edilen insan hakları beyannamesini okuyun. Şimdi internet var, her şey var. Bilgiye ulaşmak o kadar kolay ki. Ve ondan sonra o insan hakları bildirgesini okuduktan sonra da yine aynı internetten veya kitaplardan Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bundan kaç asır önce efendim veda hutbesinde okumuş olduğu ve irat etmiş olduğu veda hutbesine bakın. Bunun birebir neredeyse eşleştiğini göreceksiniz. E o zaman bizim çok beğenmiş olduğumuz o Batı medeniyetinin değerli kardeşlerim nereden beslendiğini veya nereden kaynaklandığını çok rahatlıkla bulabiliriz veya anlayabiliriz. Bakınız değerli kardeşlerim, hani sosyoloji, toplum bilimi dediğimiz sosyoloji olayına baktığımızda Hazreti Adem Aleyhisselam'dan bu yana toplum varsa, insan varsa bu bilim var demektir. Bakınız, İslam dininin kriterlerini yoz göreceğiz, yobaz göreceğiz diye insanın maymundan geldiğini iddia etmek, işte bu antropoloji diyorlar falan falan. İnsanın maymundan geldiğini iddia etmek kadar saçma sapan bir düşünce olamaz. Neden? Çünkü Kur'an bunun kriterlerini vermiştir bize. İlk insan Hazreti Adem'dir. Onun zevcesi annemiz nedir? Hazreti Havva'dır. O zaman değerli kardeşlerim ayeti celile açık bir şekilde buyuruyor ki Estaizu billah ve alleme Adem'el esma'e külleha. Biz Adem'e diyor eşyayı öğrettik, eşyanın isimlerini öğrettik ve o eşyanın ne işe yarayacağını öğrettik. Demek ki insanların atası maymunlar değil, Hazreti Adem Aleyhisselam'dır. Bunu bileceğiz. Bu, buna şimdi bunu söylediğimiz zaman bilimsel gelişmelere karşı çıkıyor gibi telakki. Hayır, zaten bu evrim teorisidir. Bak teori, kesinleşmemiş bilimsel gerçeğe denir teori diye. Demek ki bu kesinleşmediğine göre ki ispatlayamıyorsunuz bunu. O zaman biz ne yapacağız? Kur'an'a kulak vereceğiz. Değerli kardeşlerim, bakınız. Batı kültürü bencilliği, yani bunun işte sosyolojik tabiriyle e, söylersek efendim e, kapitalizm diyebiliriz buna, efendim pozitivizm diyebiliriz ayrıyeten, sekülerizm yani dünyevileşme diyebiliriz. Dünyevileşme diyelim biz anlaşılması bakımından. Dünyevileşmeye baktığımızda Batı kültüründe az önce de dediğim gibi maddeyi ön plana koyar ama İslam kriterlerine baktığımız zaman insanı ön plana koyar.
Ayet-i Celile, başta okumuş olduğum ayet-i celileye dayanarak söylüyorum. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yaşantısına dayanarak bunları söylüyorum. Bakınız, İslami toplumlarda rengine, diline, dinine bakınız, bakılmaksızın herkesin yaşam hakkı vardır. Hayatını idame hakkı vardır. Ayet-i Celile bunu açık ve net bir şekilde bizlere ifade ediyor. La yenhâkumullahu anillezîne yukâtilûkum fi'd-din ila âhiril âye. Allah diyor sizinle din uğrunda savaşmayan, sizi yurdunuzdan çıkarmayan, iyilik yap, çıkarmayanlara iyilik yapmanızı ve adil davranmanızı emreder. Yasaklamaz yani bunu size. La yenhâkum, yasaklamaz. Onlara adil davranacaksınız, iyi davranacaksınız. Onlar size din konusunda baskı yapmadığı müddetçe, onlar sizi yurdunuzdan çıkarmadığı müddetçe. Onun için değerli kardeşlerim, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bu ayeti celilelere dayanarak Medine-i Münevvere'de Yahudilere yaşam hakkı, hayat hakkı tanıdı. Ama onlar bunun kıymetini bilmediler, ihanet ettiler Müslümanlara her zaman olduğu gibi ve Medine-i Münevvere'den sürüldüler. Değerli kardeşlerim, bakınız. Biz şuna eminiz ki İslam kriterleri tek tek incelediğimizde bize ideal olan toplum modelini sunuyor aslında. İdeal olan toplum modelini. Her zaman söylüyoruz ya, ibadet eden bir insanın, Allah'a yakın olmaya çalışan bir insanın, yirmi dört saatinde günlük yaşantısında bunun için çaba gösteren bir insanın kötülük yapması, insanlara saldırması, anarşi ve terörü yaratması, yapması veya efendim hırsızlık yapması, zinada bulunması mümkün değildir. E bugün bakıyorsunuz, bakıyorsunuz değerli kardeşlerim, Batı kültürüne baktığımızda bugün Amerika'da her dakika, her e, bir dakikada üç dört tane olay izliyoruz. Olay olduğunu efendim biliyoruz. Bunu görüyoruz. Demek ki ideal toplum nedir? İdeal toplum İslam'ın öngördüğü, ilkelerini bize çizdiği toplumdur değerli kardeşlerim. Namaz kılan bir insan ne yapacak? İlk önce kendi nefsini temizleyecek ve akabinde ise topluma faydalı insan olacak. Bütün ibadetler için böyle. Bütün ibadetler için böyle. Şunu dersimin sonunda söylemek istiyorum değerli kardeşlerim. Biz İslam dinine mensup olan insanlar, Müslümanlar olarak büyük değerlere, büyük meziyetlere sahibiz. Bu meziyetlere özgüven içinde sahip çıkmamız gerekmektedir. Yoksa sahip olduğumuz dinin kuralları dogmatik değildir, baskıcı değildir. O din kuralları bize, bizi uyduğumuz takdirde ideal topluma götürecektir. Madde konusunda, kazanma, çalışma konusunda az önce sizlere bir şeyler söyledik, birkaç cümleyle değindik. Fakat bizim tasavvuf ehli madde konusunda, kazanma konusunda, mal mülk konusunda çok güzel söylemiş. Onunla bitirelim inşallah. Şeriatte diyor, şu senindir, bu benim. Tarikatte ise hem senindir hem benim. Hakikatte ise o kazanmış olduğumuz mal, elimizde tutmuş olduğumuz mal ne senindir ne benim. Allah cümlenizden razı olsun. Cenab-ı Hak cümlemize hakkı hak bilip hakka sarılan, batılı batıl bilip batıldan sakınan kulların zümresine ilhak buyursun inşallah. Lillahi Teala'l-Fatiha.